Evet, Dolunay'ın olduğu, vuku bulduğu Atlas kuyruklu yıldızın 160 bin yılda bir gözüktüğü, tüm gezegenlerin aynı hizada sıralandığı şu dönemde bir kova burcu yorumu yapmak bana çok ilginç geliyor. Size de ilginç geliyordur. Evet, bakalım kova burcu yorumumuzda daha fincanı açmadan bir yol beklentisi. Bu yol uzun, uzunca bir yolun ağzındasın. Onu söyleyeyim kova burcu. Evet, sevgili kova burcu. Yani burada hane evli olan kova burçları için söylüyorum. Hane içerisine giren bu kişi öyle bir yani haneye zarar vermiş ki hani kendini dışarılara atmışsın. Yeter artık ben gidiyorum demişsin. Karşındaki insan sana sırtını ayrı dönmüş, sen ona ayrı dönmüşsün. Haneye gelen insan da ortada duruyor. Yani gitmiyor da yani sizin de aranızı bozmuş falan gibi bir şeyler var söz konusu burada. Böyle bir kova burcunun frekansını yakaladım şu anda, öyle söyleyeyim. Şimdi diğer burçlara açıklama yaptığım gibi kova burcuna da açıklama yapmak istiyorum. Genelde astrologlar veya kahve falı bakımlarında gezegen hareketleri, matematiksel hesaplamalar, farklı bir bilimle yaklaşanlar da var. Daha spiritüel anlamda efendim 6. his, göz perdesi vesaire hani frekans yakalama şeklinde çalışanlar var. Ben de nacizane bu kulvarda hani şu anda yakaladığım, dediğim gibi alt bilgi birikimi de diyebilirim, manevi birikim de diyebilirim, his boyutu da diyebilirim. Şu an yakaladığım frekans evli olan ve hani hane içerisinde gelen bir kişi tarafından problem yaşayan bir kova burcu bayan. Bu kişi yani iki kişinin etkisi altında bunu yapıyor. Yani onları da çağırıp konuşup, yani siz evde yokken mi ne anlamış değilim. Ama bu kısa bir dönem. Yani şu yakın zamanda bunu yaşamışsın. Yani gitmek mi bilmemiş ne artık ya yeter demişsin. Yani hani çünkü huzursuzluk veriyor haneye.
Evet, erkek olan, bekar olan kova burcu için de şunu söyleyebilirim. Yani at olmuşsun, muradın oluyor. Hani hem iş hem evlilik, her anlamda erkek olan kova burcu, bekar olan, işini de oluşturuyorsun, eşini de. Ve kova burcu, erkek kova burcu için bu, bayan kova için de erkek kova için de, bekar olan kova burcu için şunu söyleyebilirim. Bir yurt dışı var. Bu işle ilgili de olabilir, evlilikle ilgili de. Çünkü bu sembolün, yani yurt dışı sembolünün iki tarafında bir kadın bir erkek var. Yani karı koca yurt dışına gitme, hani belki de oraya evlenip gitme mi bilemiyorum. Veya yurt dışından buraya Türkiye'ye gelip evlenme de olabilir. Yani böyle bir süreç var bekar kova burçları için. Az önce dediğim konuyla alakalı bu hani haneyi huzursuz eden kişinin gelip hanede kalmasıyla ilgili Bayan Kova burcu bulduğun çözüm çok çok iyi. Sana akıl veren boğa veya koç burcu bir kişi var. Onu dinlediğin takdirde haneye dönük gözüküyorsun. Yani hane yıkılmıyor, merak etme. O kişi de zarar veremiyor. Ama sen ufak bir şey yapıyorsun. Dua mı okuyorsun? Yani biri bir fikir vermiş, onu uyguluyorsun. Bu olumlu. Bir anda o kişinin tepesine iniyor ve yani sıyrılıp çıkıp gidiyor zaten. Böyle. Ve hani bu hanene huzursuzluk gelmesinin sebebi çok yakın bir arkadaşının hanen üzerindeki nazarı, gözü. Ay bu evlendi, yuva kurdu, çok mutlu, niye mutlu diye bir sıkıntısı var bu kişinin. O yüzden senin hanene göz etmiş bu insan yani. Evet, iş beklentisi olan erkek veya bayan kova burçları, çift iş yakalıyorsun. Aynı anda iki işi birden yakalamak gibi bir şey söz konusu. Çift gelir oluyorsun ya da yani o kadar güzel ki evli olan koç burçları için de bu geçerli olabilir. Yani bir anda karın çalışmıyordur, çalışmaya başlamıştır. Veya kocan çalışmıyordur, çalışmaya başlamıştır. Böyle bir süreç başlıyor Kova burcu. Bir de bir tatil düşüncen var Kova burcu. Yani şu işe başlamadan veya hani bu tempoya girmeden ben bir tatil yapmalıyım mı? Ne yani kafanda hani dağlık veya ormanlık bölgeler değil, burada sahil kenarları, deniz kenarları var.
Böyle bir yere gidişin söz konusu ve kafan öyle rahatlıyor ki yani o denize bakmak, gökyüzüne bakmak sana inanılmaz rahatlık veriyor. Bunu da gerçekleştiriyorsun. Bu arada bir anahtar var. Yani bu bir mülk alımı olabilir. Düşünüyorsun. Uzun zamandan beri düşünmüşsün bunu. Ama hani şeyi de tapuyu da elinde kaldırıp veya aracın şeyi mi artık neyse bilemiyorum o kağıdı. Aldım işte, aldım işte diyorsun. Yani kime <laughs> diyorsun onu bilmiyorum ama hani birilerine karşı böyle bir şey oluşmuş sende. Yani başardım aldım hani bitti iş bitti. Yani böyle bir şey var. Zafer şeyi kaldırıyorsun elinde. Sevgili kovalar. Evet, daha genç yaş grubunda olan kova burcu, yani hani 18-25 yaş diyebilirim. Bayan kova içinde geçerli, erkek kova içinde. Hedeflediğin nokta, şöyle söyleyeyim, Türkiye'nin orta noktası gibi. Yani bu hani bir şey hedeflemişsindir, o sadece orada vardır. Yani seçtiğim bölüm mü ne artık bilemiyorum. Hani bu daha çok İç Anadolu bölgesi gibi. Yani o bölgelerde bir şey. Karadeniz veya İç Anadolu gibi, yani bilemiyorum. Böyle bir hedef belirlemişsin. Ama evinin anahtarı çok ilginç, batıda. Yani Batı veya Ege bölgesinde. Yani değişik bir şey çıktı burada. Hani bunun kendin mi ayarlayacaksın? Nasıl bir şey bilemiyorum ve hani uçakla gidip gelme gibi bir durumunda söz konusu oluyor gözüküyor bu genç yaş grubu kova burcu için. Yani hedeflediği bölümü orada mı kazanıyor, işini orada mı elde ediyor? Hani böyle bir süreç gözüküyor. Bir de kova burçları, bu babanız mı, dedeniz mi? Böyle hani Türk filmlerinde olur ya, böyle tomaç, toplu, kilolu, evin neşe kaynağı, saçları da böyle kıvırcık gibi, yüzü de gülüyor, elma yanaklı böyle bir ihtiyar, sevimli mi sevimli, şey gibi ho ho gülüyor filan, böyle bir destek. Size destek bu insan. Çok çok destek. Arkanızda yani kapı gibi duruyor, öyle söyleyeyim. Ve hani en büyük isteği de sizin başarılı olmanız. Ve onun sayesinde başarıyorsunuz, öyle söyleyeyim kova burçları.
Onun sayesinde hedefinize ulaşıyorsunuz. Onun sayesinde başarıyorsunuz. Evet, ev beklentisi olan kova burçları aydınlık tapuyu böyle pırıl pırıl parlaya parlaya alıyorsunuz yani. Bu hani şöyle söyleyeyim, genelde böyle baktığım zaman hani tek katlı gibi gözüküyor ama bu giriş katı olabilir. Yani o tek katı ondan yani muhtemelen apartmanın giriş katı falan gibi. İki göz aydınınız var. Çok seviniyorsunuz. Evet, bir de kova burcu daha önce yani birini kaybetmişsin. Bu kişiyle muhtemelen astral bağın çok yoğun. Yani bir vücut gibiymişsiniz. Annen mi baban mı bilemiyorum. Yani onun beyniyle senin beynin bir miymiş ne? Yani nasıl anlatayım? O kadar bir duygu bağın var ki bu insanla, bu kaybettiğin kişiyle ilgili. Bu kaybettiğin kişiyle ilgili bu hafta bir sanki anımı yaşamışsın veya ölüm yıl dönümü de onu mu hatırlamışsın, okuma mı yapmışsın, ne bilemiyorum. Bu kaybettiğin kişinin hissetmişsin. Yani evet, ruhlar var ve yani ciddi anlamda onun varlığını hissetmişsin. Emin ol arkanda hala, yani öyle bir süreç söz konusu. Ve hala desteği yani hissediyorsun damarlarında. Yani tamam diyorsun. Hala benimle, yani öyle bir şeyin var. Burada bir F harfi çıktı. F harf. Ya sen F harflisin ya kaybettiğin bu kişi F harfli, bilemiyorum. E değil, evet, net sanki bir F gibi. Şimdi küçük Ç harfine dönüştü. Tam bu kadar diyebilirim. Evet, evli olan kova burçları, yani kafandaki her şeyi hani şöyle bir bütünlemişsin. Demişsin ki yani bir hani karavan olur ya, bir evi taşır. Yani bir ev için gerekli olan her türlü yani iş, atıyorum gelir kaynakları. Tamam yani şimdi sistemimi kurdum. Heh. Senin aklından geçen veya söylediğin en sık kelimelerden biri bu. Sistemimi kurdum diyorsun yani. Sistem kurmak, yani kafandaki şey buymuş ve bu sistemi kuruyorsun. Ve çok da hani güzel gözüküyor. Evet, şimdi tabağımıza bakalım sevgili kova burçları. Bebek bekleyen kovalar, bembeyaz aydınlık bebişin geliyor.
Şimdi şöyle söyleyeyim, ikiz beklentisi olan kova burcu var mı bilmiyorum ama ikiz bebek gelişi söz konusu olabilir. Evet, küçük yaş grubunda olan bir kova burcu frekansı yakaladım şu an. Yola gidiyor bu kişi, bu küçük kova. Yani şöyle söyleyeyim, yani bir atıyorum aslan burcu vardır. Kanalımı açmıştır. Bu burcu da ay torunuma bir bakayım bakalım torunumda ne gözüküyor demiştir. Torunu da kova burcudur. Muhtemelen o yüzden bu tarz frekansları zaman zaman yakalıyorum. Küçük küçük yaştaki bu kova burcu bir başarı yakalıyor. Yani bu hani 17-18 yaşında bir kova olabilir. Başarı yakalıyor ve hane dışına çıkıyor. Yani gidiyor. Kazandığı bir şeye istinaden gidiyor, öyle söyleyeyim. Çok güzel. Ama şu var, sizin de kova burcu yaş grubu, yani orta düzeyde olan, evli olan, işte atıyorum bekar olan kova burçları, sizin de yola gidişiniz söz konusu. Ama biraz da böyle sanki manevi bir şeyle alakalı. Yani atıyorum yani örnek vereceğim. Ya ben bir Ankara'ya gideyim de Hacı Bayram'ı ziyaret edeyim falan gibi. Yani manevi bir mekanı ziyaret isteğin var. Bunu Türkiye'nin her iline şey yapabilirsin. Atıyorum yani Doğu ilindeki bir türbe olabilir, İç Anadolu'daki bir, yani her yerde biliyorsun manevi mekanlar çok fazla. Türkiye'nin her bölgesinde var. Böyle bir isteğin var. Konya olabilir, bilemiyorum. O yola gidiyorsun, evet. Belki de adak mı bilemiyorum. Yani hani şu olursa gideceğim mi dedin. Yani böyle bir manevi ziyaret gözüküyor. İki dileğin gözüküyor. İki dileğin de hiç vadesi yok. Derhal gerçekleşiyor. Evlilik dileği olan Kova burcu. Yani gelinliğinle direkt koşturuyorsun. Ama şöyle söyleyeyim, hani aşamalarını hiç görmedim. Çok ilginç. Birden bir evlilik var Kova burcuna. Yani birden şak gelinlik şak evlilik. Böyle bir hani ani gelişen bir süreç var. Çok ani bir teklif alabilirsin. Ani karar vermek zorunda kalabilirsin. Ha, bu olumlu mu? Olumlu. Kötü değil. Ama acele olması seni biraz <laughs> koşturacaksın yani. Birden gelinlik giyip koşturup yani zor işler, evet. Evet Kova burcu. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayalım diyorum. Kendine iyi bak Kova burcu.